Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık biber nasıl saklanır? Önce biberlerimizi yıkadık, kuruttuk. Islak olmaması önemli. Biraz buzdolabı poşetine veya kilitli poşete ihtiyacımız var. Yemekte nasıl kullanacaksak öyle doğrayacağım. Farklı şekillerde kesebilirsiniz o yüzden. Bunu normal küçük küçük yemeğe doğrarmış gibi doğruyorum. İstediğiniz gibi doğradıktan sonra kilitli bir poşete doldurun. Sonra böyle poşetin havasını güzelce alarak kilidini kapatın. Ve böyle bakın, bunun içinde örneğin dört tane biber var. Bir veya iki yemekte kullanabilirsiniz. Donduğunda içinden kırarak alabilirsiniz veya öncesinde poşete şöyle bıçak sapıyla veya başka bir şeyle, tabi dikkat edin elinizi kesmeyin, bir form verebilirsiniz. Dilerseniz ikiye katlayabilirsiniz. İki yemeklik olarak çıkarmak istediğinizde bakın burası ayrıldı. Hemen içinden alıp kullanabilirsiniz. Sıra geldi tatlı biberlere. Bunları halka halka doğrayacağım. Bakın burada da yine on on beş tane biber var. Bunları keserken koyacağınız yemeklik porsiyonlara göre ayarlayın. Ya da nasıl kullanmak istiyorsanız. Bakın ben şu an bunu küçük küçük doğruyorum. Yumurtada kullanabilirsiniz. Peynir eritmesi yapabilirsiniz biberli veya herhangi bir yemekte. Bunu da az porsiyonlarla şöyle saklayabiliriz. Örneğin biraz biber kullanacağım. Buzdolabı poşetine koyuyorum. Şuradan bir düğüm atıyorum. Bu bir kullanımlık olacak. Siz buna kaç tane istiyorsanız ayarlayın. Poşetlerin düğüm noktasından kopardığınız gibi kullanabilirsiniz. Evet, bakın böyle. Kötü durmasın diye de şu düğümün artan kısımlarını genelde kesiyorum. Son olarak da köy biberim. Onları da jülyen doğrayacağım. Evet, son olarak da köy biberi koydum. Biraz halka halka, biraz jülyen. İstediğiniz gibi doğrayın. Bunun da yine havasını alıp kilidini kapatıyorum. Yine bunu da isterseniz kırmızı biberde yaptığımız gibi elinizle, bıçak yardımıyla, başka bir şey yardımıyla katlayabilirsiniz. Eğer havası tam çıkmadıysa bakın kilidin ucundan çok az açın.
Şöyle hemen şuradan açayım. Tamamını değil, iyice bastırın. Bastırın ve havanın çıktığından emin olduğunuz an tekrar kilidi sıkın. Bunları güzelce buzluğunuza istifleyin. Gördüğünüz gibi istediğiniz formatta şöyle tek kullanımlıklar. İsterseniz daha kalabalık yemek yapmak istediğinizde ister bölüp ister tek parçada kullanabileceğiniz poşetler. İsterseniz böyle buz torbası gibi koparat mantığında hemen tek kullanımlıklar yine. Buzluğunuza koyuyorsunuz. Bunlar donuyor. İşten eve geldiniz, yemek yapacaksınız. Hemen çıkarıp hop pişiriyorsunuz. E, yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. E, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip yorum bırakmanızı ve de izliyorsanız sonuna kadar devam etmenizi rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu pratik yöntemleri mutlaka deneyin. Hoşça kalın.